Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Güneş burcu, yükselen burcu, ay burcu balık olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız ekstradan yorumlar almış olursunuz. Mart iki bin yirmi beş aylık tarot yorumu için sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi artık balık burcu ile bitiriyoruz. <coughs> Mart iki bin yirmi beş <coughs> aylık tarot yorumumuzu balık burcu için Mart iki bin yirmi beş enerjilerini anlamak istiyoruz sevgili balıklar için. Evet balık arkadaşlarım, ilk kartınız oo, tılsımların çırağı, yani para prensi. Güzel, çok değerli bir teşvik var, değerli bir fırsat kapısı açılıyor. Özellikle para dünyasında, iş hayatı, para dünyası. Evet, bu bir yatırım da olabilir. <clears throat> Elle tutulur, gözle görülür maddi dünyada bir fırsat yakalayabileceğinizi söylüyor. Bazı balıklar bu fırsatı yakalamış da olabilir. Evet, ikinci kartınız kupaların muhafızı, yani kupa kraliçesi. Huu, çok güzel. Evet, özellikle duygu dünyanızda da romantik bir dönem var ya da sizin e, böyle romantizme olan e, özlemlerinizi, bir kişiye dayanma ihtiyacınızı da gösterebilir. Aynı zamanda sezgilerinizin tavan yaptığı bir dönem. Evet, duygular ve sezgiler had safhada olabilir, e, olmuş da olabilir bu ay içinde. Biraz duygusallaşmış olabilirsiniz belli konularda. Ama bazı konularda da hassasiyetiniz e, ön plana çıkmış olabilir. E, bazı konularda da yaratıcılığınız ve evet hayal gücünüz e, ve bir takım ilham perileri de size uğramış olabilir sevgili balık arkadaşlarım. Bu arada beni izleyen kadın balık arkadaşlarımsa bu sizi temsil ediyor tabii ki, Kupa Kraliçesi. Yani nasıl özellikleri var bunun? İşte su elementinden bir kraliçe görüyoruz.
Duygulu, duyarlı, yaratıcı yönü olan, belki sanatsal bir yönü olan ya da sanata olan, sanata karşı ilgi duyan, sanatçı kişilikli ya da sanatın herhangi bir kolunda görev yapan bir kişi olabilir bu. Bu özellikler size uyuyorsa çoğunlukla zaten sizi temsil edebilir. Evet, beni izleyen balık erkekleri ise e, fark etmez, yani diş burada hani cinsiyete çok takılmayın. Ama öncelikle hani hayatınızda kupa kraliçesi gibi anaç bir figür veya şifacı bir kadının, belki bir anne figürü, belki bir eş ya da partner figürünün evet önemli olduğu ya da olabileceği gibi bir izlenim alıyorum. Evet. Burada da e, para prensi ile Oğlak, Başak ya da Boğa burcundan genç bir e, eril enerji görüyoruz. Ama illa eril olması gerekmez. Prensler, şövalyeler, kadın da e, erkek de olabiliyor. Genç bir kadın ya da genç bir erkek. Belki böyle birisiyle de bir parasal, finansal bağlantınız olabilir. Bu bir iş e, konusunda, iş alanında evet size bir fırsat getirecek olan ya da bir fırsatla kapınıza gelecek olan, bir teklifle gelecek olan birisi de olabilir. Sadece e, iş yaşamı için konuşmayalım tabii ki. E, sosyal e, hayatınızda veya aile hayatı, kiminizin romantik hayatında. Evet, ama yine sağlamlık var bak burada. Evet, istikrarlı ve sürekli bir ilişki için veya dostluk için. Evet, size e, böyle bir elinde değerle gelen ya da size değer veren birisi de söz konusu olabilir. Bazılarınızın çocuğu varsa bu çocuk figürü de olabilir. Çocuk ya da teenage. Hani böyle çok genç bir erkek ya da çok genç bir kız. Bununla alakalı bir fırsat ve güzel bir fırsatlar dünyası da açılıyor olabilir. Evet, şifalı bir döneme girdiğinizi görüyoruz. Ve değnek üçlüsü, bu da çok güzel. Evet, bak kökleri, değil mi? Derinliklere inen, şurada bir mantar gibi bir şey var. Evet, tepesinde üç tane değnek. Bir yapı, bir çatı kurulmuş ee, ve çok yakında bir aksiyon olabilir. Yani bu ne demek? Bu artık hani bir sağlamlığı anlatıyor. Bugüne kadar bir takım dağlar, dereler, tepeler aşmış olabilirsiniz. Yani hayatınızda bir takım merhaleler geçirmiş olabilirsiniz. Dik yokuşlardan tırmanmış gibi, evet, yorulmuş olabilirsiniz belli hususlarda. Şimdi artık bir soluklanma vakti geliyor. Çünkü artık ayağınızın altındaki zeminin sağlam olduğunu söylüyor bu kart. Yani bu noktadan artık istediğin işleri gerçekleştirebilirsin.
Gelecek e, vadeden bir karttır bu e, ve sağlam bir geleceği de temsil ediyor sizler için. Bunu hem iş hem aşk yaşamınız için de düşünebilirsiniz. Ve son kartınız, ooo, olamaz, harika. Evet, değnek üçlüsü, hemen arkasından yine aynı seriden değnek dörtlüsü. Burada hikaye devam etmiş bak. Evet, artık burada da bir aksiyon alınıyor, yapı ve çatı kuruluyor. Kiminiz için bu bir söz, nişan, düğün, yuva kurmak e, şeklinde bir durum olabilir. Belki oldu, belki olabilir hala olmadıysa. Kimileriniz için ise e, iş hayatında <clears throat> evet artık bir temelin sağlam olduğu bir yapılanma e, söz konusu olabilir. İş görüşmeleri olumlu geçebilir. E, aynı zamanda keyifli bir dönem gelmekte olduğunu söylüyor size bu kart. Yani şuradaki değnek üçlüsü hakikaten ufukta artık sizin için ne var? Ee, sağlam bir yapı, sağlam bir çatı var. Aynı zamanda da hayatın tadını çıkaracağınız, e, mutlu olacağınız keyifli bir dönem var sevgili balık arkadaşlarım. Çok güzel. Sonuç e, burç kalmıştı. Üçüne de güzel kartlar çıktı vallahi. Evet. <clears throat> Aslında bütün burçlara baktığımızda hani e, çok da olumsuz diyebileceğim kart pek çıkmadı diyebilirim neredeyse. Evet, şimdi burada şöyle toparlarsak, e, siz eğer yaşça biraz olgunsanız bu sizi temsil edebilir. Kupa Kraliçesi. Şurada da bak size değerli bir şey sunan, sizden yaşça e, küçük olma ihtimali olan ya da genç olma ihtimali olan e, birisi var. Kadın erkek fark etmez burada. Ya da kadın erkek beni kim izliyorsa yine de e, bu siz olabilirsiniz. Kimileriniz için tam tersi. Belki de bu elinde para tutan, yani sağlam e, bir değer tutan sizsiniz. Ve sizden yaşça büyük ya da olgun ama aynı zamanda romantizm kraliçesi ya da romantizm kralı gibi birisiyle bir haşır neşirliğiniz olabilir ki bu romantizm e, sağlam bir başlangıç yapacak da olabilir. Ya da zaten sağlam bir başlangıç yapılmışsa romantik anlar yaşayacak olabilirsiniz belli birisiyle. E, çünkü teklifler görüyorum. E, onun dışında iş hayatında da bir iş teklifi olabilir bu. Onu söylemiştim zaten. Evet, bazılarınız böyle öğrencilik ya da akademik e, konular ya da üniversite, okul, evet gibi e, alanlarda e, çalışıyorsanız o zaman yine değerli bir yolda olduğunuzu ve e, fırsat dolu bir kapının açıldığını görüyoruz. E, aynı zamanda sezgilerinizi dinleyerek gerçekten yaratıcı yönünüzün ya da o sanatsal yeteneklerinizin açığa çıkacağı, aynı zamanda e, hayalleriniz, rüyalarınız yoluyla evet bir takım böyle hassas, hassasiyetiniz gelişiyor ya. Evet, bir takım böyle e, nasıl diyeyim? Evet, hayal gücünden aldığınız ilhamlarla diyeyim. <clears throat> Ne oluyor? Çok güzel, yaratıcı bir dönem kendini gösteriyor sevgili balık arkadaşlarım. Evet, böyle bir dönemde aynı zamanda bazı konularda huzursuz, rahatsız olmuş olan balık arkadaşlarım varsa artık daha şifa dolu bir döneme girebilirler. Belki de bu şifa yeteneği sizde de olabilir balık arkadaşlarım. Çünkü zaten siz de su elementinden bir burçsunuz. Sizde de bu yeteneğin olması şaşırtıcı değil tabii ki. Sizin belki birilerine rehberlik ettiğiniz ya da şifa verdiğiniz bir durum söz konusu olabilir. Ya da siz kendi kendinizi şifalandırdığınız bir dönem içine girebilirsiniz. Hani şifalanmak derken hani iyileşmek, bir takım durumları düzeltmek, artık dengeye girmek şeklinde de olabilir. Evet, kimileriniz için iş alanında medya, basın, yayın ya da dijital ortamlar, e, sosyal ortamlar, sosyal platformlar, buralardan görülecek işler veya tarot, astroloji gibi, ruhun bilinmeyen boyutları gibi biraz buna da kafayı taktığınız ya da bu tip işlerle uğraştığınız bir dönem olabilir kimilerinizin. Bazılarınızın ise daha sanatta dair işler güçler olabilir. Gerçekten güzel etkiler alabileceğiniz bir dönem görüyorum. Belki de o etkileri alıyor olabilirsiniz şu an. Evet. Ve e, aşk konusunda da romantik olduğunuz ve hayallere daldığınız e, bir dönem görmekteyim. Bir de e, biraz böyle gelecekte ne yapacağınızla ilgili içinize döndüğünüz ve cevapları içinizde aradığınız, adeta Azize gibi, okey. Gerçi bu kupa kraliçesi ama biraz e, ikisi de güzel bir dişi enerji, yani kuvvetli bir dişil enerji oldukları için e, birbirine biraz benzerler bu açıdan. Yani kendi içine dönüp e, kendi içinde cevapları aramak, ruhun bilinmeyen boyutlarında dolaşmak gibi ki balık burcu bunu sık sık yapıyor zaten. Evet, böyle bir dönemde söz konusu gibi elinize değerli bir şans geçebilir e, ya da zaten sizde bir kısmet, elinizde bir kısmet, bir değer tutuyor gibisiniz bakın. Şurada da öyle zaten. Yani aslında hem maddi anlamda hem ruhsal anlamda e, bir takım değerler var. E, bu değerlerin açığa çıkacağı, belki kendiniz için bir şeyler yapacağınız, yapıp yaratacağınız e, ve bunun da işinizi ya da yaşam tarzınızı olumlu yönde etkileyeceği bir dönem olabilir bu. <clears throat> Evet, zaten şu değnek üçlüsü ve değnek dörtlüsüyle gerçekten muhteşem bitti. Daha da fazla söze ne hacet diyorum. Sağlam bir geleceği önermişti, değil mi? Evet, artık bir soluklanma vakti gelmiş. Artık sizi hani geleceğinizle ilgili korkutacak bir durumun olmadığını gösteriyor. Biraz da aksiyona çağırıyor bu kart sizi. Okey? Hani orada bir tane daha değnek olunca yapı çatı kuruluyor. Değnek dörtlüsü oluyor. Zaten o da gelmiş burada. Dolayısıyla e, artık biraz bir bekleme döneminde olabilirsiniz gerçi. Hem Kupa Kraliçesi hem değnek üçlüsüyle. Evet, bu biraz böyle sessiz, kendi içinize böyle döndüğünüz bir dönem olabileceği gibi. Ama çok da ruhsal bir dönem olabilir. Evet, bir yandan da artık hani böyle biraz ufka bakıyorsunuz ve ne yapmak istediğinizle ilgili belki de planlar kurmaya başlayacağınız bir dönem olabilir bu. Böyle bir dönem içinde de olabilirsiniz bazılarınız şu an. Evet, ilişkilerde de artık bir sağlam bir ilişki için, geleceği olan bir ilişki için aslında e, sizin hazır olduğunuzu gösterebiliyor bu kart. Ya da hazır duruma geleceksiniz herhalde bir şekilde. Çünkü çok güzel e, olumlu kartlar göründü burada. Evet, yani özel ilişkiler açısından da bir mutluluk sizi bekliyor gibi. İş açısından, para açısından bakarsak <clears throat> ya da kariyer açısından belki de sağlam bir kariyer sizi bekliyor veya sağlam işler, güçler. Evet, artık engin denizler oradan size göz kırpıyor gibi ve e, belki bir şeyin sonucunu bekliyor da olabilirsiniz e, ve o sonuç da geliyor. Yani gemileriniz geliyor. Bu ne demek? Önceden belki ettiğiniz dualar yerini buluyor ya da e, verdiğiniz bazı emekler karşılığını buluyor olabilir. Evet, ya da beklediğiniz şey geliyor diyebilirim. O şey her ne ise. Ve kabuğunuzu kırıp hayatın gerçekten tadını çıkaracağınız keyifli bir dönem. Sıkıntılar arkada kalmış öyle bir dönem. Bak burada iki kuş var. Kanatlanıp, kanatlanarak birbirleriyle birleşiyorlar adeta bir zeytin dalıyla. Yani burada hani aşıklar barışabilir, uzlaşabilir, birleşebilir. İki aşık. Veya hayatınızda yeni bir dönem açılabilir. Flörtleşme açısından ve biraz böyle hayatın tadını çıkaracağınız bir dönem içine girebilirsiniz. İş güç açısından da iş konularında, kariyer konularında da güzel uzlaşmalar var. Ee, olumlu e, etkiler ile olumlu anlaşmalar söz konusu olabilir. Yani işlerin tıkırında gideceği bir dönem görüyorum değnek dörtlüsüyle, okey?
Ee, daha da ne diyeyim? Evet, çok olumlu etkiler alabileceğiniz bir dönem. Adeta geliyor bahar ayları, gevşiyor gönül yayları gibi dedi-, <laughs> dediğimiz gibi. Hakikaten bahar ayları gelirken sizin de herhalde ilkbaharınız geliyor sevgili balık arkadaşlarım. Böyle bir dönemde e, böyle hani gezmek isteyebilirsiniz, gezelim tozalım moduna girebilirsiniz, partileşme moduna girebilirsiniz. Evet, kimileriniz dediğim gibi ya böyle söz nişan düğün seremonilerine katılabilir ya da kendi söz nişan düğün gibi durumları söz konusu olabilir. Diyeceksiniz ki Mart'ın ta ortasında bakıyorsun, şimdi mi yaşayacağız biz bunları? Yok, yani e, ben hep size söylüyorum, hani aylık tarot bakıyoruz ama haklı olabilirsiniz ama yani sonuçta hani her şeyi de zamana bağlayıp kendinizi zamanla kısıtlamayın arkadaşlar. Ee, tabii ki bu enerjiler önünüzdeki sürece de yayılabilir. Son kart olarak geldi zira. Evet, böyle bir mutluluğu ya da böyle bir keyifli dönemi yaşamayan, Mart'ta yaşamayanlar e, önünüzdeki, önündeki süreçte yaşayacaklardır illaki. Biraz da sizin algınız, idrakiniz ve hangi frekans ayarında titreştiğinize de bağlı olarak mesajlar yerini <clears throat> zamanında bulacaktır. Okey? Evet, söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Kendinize çok iyi bakın ve daha da fazla mesaj almak isterseniz yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız ekstradan yorumlar almış olursunuz sevgili balık arkadaşlarım. Evet, Nisan yorumlarını daha erken yapmayı düşünüyorum inşallah. Ee, e, sizlere de güzel bir Mart ayı diliyorum. Henüz Mart bitmemişken. Kendinize iyi bakın. Böylece Mart iki bin yirmi beş tarot yorumlarımızı er ya da geç bir şekilde ne yaptık? Tamamladık, bitirdik. Şükür. Alnım açık, yüzüm pak. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.